Bismillahirrahmanirrahim. İnsanlık var olalı hak ve batılın mücadelesi de vardır, kıyamete kadar da var olacaktır. Çünkü insan bu dünyaya imtihan için gönderilmiştir. İmtihan hak ve batılın varlığını gerektiriyor. İmtihan doğruyla eğrinin, imtihan iman ile küfrün, tevhid ile şirkin, münafık ile salih müminin varlığını gerektiriyor. İyilikle kötülüğün varlığını gerektiriyor. Biz bu kısa ömrümüzde imtihanın bu her bir vechesini defalarca gördük ve şahit olduk. Bunlar içerisinde en şiddetlisi ise münafıkça olanıdır. Düşmanın münafıkça olanı. Biliyorsunuz iki bin on altı yılında çok ciddi bir darbe yaşadık. on beş Temmuz darbesi yaşadık. Evet, on beş Temmuz'da fiili bir darbe girişimi oldu ama onun çok öncesinde nice uğraş ve çabalar vardır. Belki altmış yıl, belki daha fazla bir süreye dayanan hazırlık vardır. Bu darbe bunak bir ihtiyarın darbesi değil, NATO'nun darbesiydi, Gladio'nun darbesiydi. A B D'si, İsrail'i, Avrupa, Avrupalısı, hatta Birleşik Arap Emirlikleri ve benzeri nice düşman ile işbirliği içerisinde olan münafıklar gırtlaklarına kadar bu darbe girişiminin içindeydiler. Kardeşlerim, Allah'a sonsuz hamd ve senalar olsun ki birlik, beraberlik ve kardeşlikle bu darbeyi alnımızın akıyla atlattık. Sadece vatanımız ve milletimizi değil, İslam ümmeti için de çok büyük bir iş başardık. Çünkü aslında bu FETÖ denen nifak çetesi sadece, evet, belki merkezi Pensilvanya, daha çok örgütlendiği nokta Türkiye, ama iki yüz küsür ülkeye kadar yayılmış bir çete idi.
Adı okuldu, adı yurttu, adı hizmetti, adı cemaatti, adı başka bir şeydi. Ama her birisi bu saydığımız ülkelerin istihbarat örgütleriyle iç içe ve o örgütlerin ofisleri olarak işliyordu. Aslında paralel devlet tehlikelidir ama paralel din, paralel devletten bin kat daha tehlikelidir. Paralel devlet sadece yerel ya da ulusal, bizim ülkemize yönelik yönüdür işin. Ama paralel din ümmetin tamamına yöneliktir. Tamamen İslam dinini Allah Celle Celaluhu'nun indirdiği şekilden farklı bir şekle dönüştürme operasyonuydu. Yani bugün Tevrat'ın, İncil'in ne hale geldiğini az çok biliyoruz. Yahudilik veya Hristiyanlık denen düşüncenin ilahi bir din olmakla asla alakası kalmamıştır. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın getirdiği orijinallikle asla bir alakası kalmamıştır. Dünya derin devleti de denilen ya da küresel güçler de denilen güçlerin hedefinde kardeşlerim aslında bütün insanlığı köleleştirmek vardır. Sadece İslam alim, alemini değil, bütün insanlığı köle köleleştirmek, onların yeraltı yerüstü zenginliklerine el koymak ve evet, işgal etmek, sömürmek, talan etmek, onların hedefi böyleydi. Büyük oranda da bu hedeflerini gerçekleştirmiş durumdadırlar ve buna devam ediyorlar. Ama on beş Temmuz'da onların çarkına çok ciddi manada bir çomak sokuldu. İnşallah gerisi de gelecektir ve ümmetin son kalesi bu ülke yıkılmayacaktır Allah'ın izniyle. on beş Temmuz'dan Allah'ın akıyla çıktığı gibi bundan sonra da inşallah Allah'ın akıyla devam edecektir. Kardeşlerim, bu konuları şöyle biraz geriden bakarak ama Allah Celle Celaluhu'nun Kur'an-ı Kerim'de işaret ettiği bazı ayetler ışığında anlamaya çalışalım. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bizi genel olarak bütün kafirlere karşı uyarır ama ehli kitaba karşı daha özel bir şekilde uyarır. Mesela bir ayette Rabbimiz وَلَنْ تَرْضَ عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ نَصَارَ حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ buyurur. Kesinlikle Yahudi ve Hristiyanlar sizden razı olmazlar ta ki siz onların dinine tabi oluncaya kadar. Diğer bir ayette Rabbimiz şöyle buyurur. Ya eyyühellezine amenu La tettehidul yehude ve nesara evliya. Ba'duhum evliya'u ba'd. Ve men yetevellehum minkum fe innehu minhum. Ey iman edenler! Sakın Yahudileri ve Hristiyanları dost edinmeyin. Onlar ancak biri birlerinin dostlarıdırlar. Sizden kim onları dost edinirse o da onlardandır. bin dört yüz elli yıl öncesinden ilahi bir uyarı. Sakın Yahudileri, Hristiyanları dost edinmeyin. Onlar sadece birbirlerinin dostlarıdırlar. Sizden kim onları dost edinirse o da onlardandır. Birden fazla tekrar eden bir başka ayette, evet, İn tettebi'u fariqan minellezine utul kitabe yeruddukum an dinikum. Eğer siz ehli kitaptan bir fırkaya uyacak olsanız imandan sonra sizleri küfre döndürür, sizi dininizden çıkarırlar ve benzeri ayetler Kur'an'da birden fazla kere tekrar edilir. Rabbimiz bizi bunlara karşı neden bu kadar uyarmaktadır? Yaratan O, yaşatan O, rızık veren O, bütün insanlığı ezelden ebede bilen O. Elbette Rabbimiz sadece iman edenler değil, bütün dünya insanlığı için felaket sayılabilecek bu batı kültürünün insanlığın başına bela olacağını bilmekte ve bizi ona karşı uyarmakta. Sadece kendi vatanımız, milletimiz değil, bütün dünya insanlığını bu tehlikeye karşı muhafaza etmek görevini bize vermektedir haddi zatında. Öyleyse kardeşlerim, bizim yıllardır tekrar edilen muasır medeniyet, muasır medeniyet hikayelerinden vazgeçmemiz gerek. Batı hiçbir zaman medeni olmadı ki muasır medeniyet olsun. Batı sadece işgal, sömürü, talan ve katliamdan anlar. Batı sadece güçten anlar. Batı'nın sözlü, sözü, ahdi, vefası bahis konusu değildir. Bunu çok iyi bilmek ve buna göre düşmanımıza karşı uyanık olmak önemlidir değerli kardeşlerim. Yine Rabbimiz Kur'an'ın hemen girişinde Bakara suresi, Fatiha suresinden hemen sonraki surede beş ayette müminleri anlatır. Özetle müminleri, müminlerin ahvalini ortaya koyar. Ahlakını ortaya koyar. Sonra iki ayetle de kafirleri anlatır. Neden? Kafir kafirdir.
Apaçık bir düşmandır. Ama daha sonraki ayetlerde Rabbimiz yirminci ayete kadarki bölümde münafıklardan bahseder. Yani ilk yedi ayetten sonraki on dört ayette münafıklardan bahseder. Münafıklardan bahsedilen ayetler sadece bu bölümde müminler ve kafirlerden bahseden ayetlerin iki katı. Ayrıca Kur'an-ı Kerim'de Münafıkun suresi diye bir sure vardır. Münafıklar suresi. Münafık bilindiği üzere içeriden başka dışarıdan başka görünen demektir. İki yüzlü ya da çok yüzlü demektir. Yüzüne gülen ama arkandan kuyunu kazan demektir. Dost gibi görünen ama düşmanlığın en şiddetlisini yapan demektir. Ne derseniz deyin, münafık kısacası çok tehlikelidir. Bu sebepledir ki Rabbimiz hemen Kur'an-ı Kerim'in ilk başında münafıklara karşı bizi uyarmaktadır. Ne diyordu okuduğumuz ayetler? İnsanlardan öyleleri vardır ki Allah'a ve ahiret gününe iman ettik derler ama onlar iman etmiş değildirler. Münafıktırlar, içten kafirdirler, sadece sureta Müslüman gibi görünürler. Kendilerince yuhadi'un Allaha vellezine amenu, Allah'ı ve iman edenleri kandırdıklarını zannederler, aldatmaya çalışırlar. Ama وَمَا يَخْدَعُونَ اِلَّا أَنْفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ. Onlar sadece kendilerini aldatıyorlar da farkında değiller. Fî kulûbihim maradun fezâdehumullahu merada. Onların kalplerinde hastalık vardır. Allah onların hastalığını daha da arttırsın. Kalplerinde nifak hastalığı vardır, karaktersizlik vardır, iki yüzlülük vardır. Kalplerinde kin vardır, nefret vardır. Kalplerinde hep arka planda hesap yapmak vardır. Yüzüne güldüğü insanların aleyhine film, film fırıldak çevirmek vardır kalplerinde. وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ. Gerçekte onlar kafir olup Allah'ın ayetlerini yalanlayan, inkar edenler olduklarından onlara büyük bir azap vardır. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ.
Onlara yeryüzünde fesat çıkarmayın, bozgunculuk yapmayın, şer ve kötülüğü terk edin denildiği zaman kalu innema nahnu muslihun derler ki biz ancak ıslah edicileriz derler. Bizim kötülükle işimiz olmaz. Muasır medeniyet derler, demokrasi derler, insan hakları derler, eşitlik derler, adalet derler. Gazetelerin sayfalarında boy boy fonladıkları yazarları onlar adına makaleler döşenirler. Televizyon ekranlarında gülücükler saçarlar bütün insanlığa. Aynı bundan yirmi yıl önce biz Irak'a ebedi özgürlük getireceğiz dedikleri gibi, Afganistan'a demokrasi getireceğiz dedikleri gibi, Suriye'yi kurtaracağız dedikleri gibi, Mısır'da Sisi'yi Müslümanların başına bela ettikleri gibi tatlı sözler konuşurlar. İyilikten bahsederler, humanist olduklarını, insancıl olduklarını söylerler. Ama münafıktır onlar. Onlar yalan söylerler. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ قَالُوا أَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ. Onlara sair insanların iman ettiği gibi gelin siz de iman edin denildiği zaman biz bu sefihler gibi mi olacağız? Bu aşağılık takımın takımı gibi miyiz biz? Biz üstün insanlarız, biz farklıyız derler. Ela innehum humus sufahâ'u velâkin lâ ya'lemûn. Dikkat edin. Asıl aşağılık olanlar onlardır. Başka insanları aşağılık olmakla, alçaklıkla suçlayan o alçaklar, alçakların ta kendileridirler. Ve izâ lekûllezîne âmenû kâlû âmennâ. Müslümanlarla karşı, karşılaştıkları zaman yüzlerine güler ve derler ki elhamdülillah biz de Müslümanız. Benim babam da hacıydı, benim benim işte amcam müftüydü, benim büyük annem başını örterdi derler falan. İslam'dan bahsederler, dinden, imandan bahsederler. Ve izâ halev ilâ şeyâtînihim kâlû innâ ma'akum innemâ nahnu mustehzi'ûn. Kendi şeytanlarıyla baş başa kaldıkları zaman, kendi ağa babalarıyla, kendi önderleriyle, fikir babalarıyla bir araya geldikleri zaman da derler ki biz sizinle beraberiz. Biz bu sofilerle, hacılarla dalgamızı geçiyoruz derler. Biz aslında sizinle beraberiz derler. Allahu yestehzi'u bihim ve yemudduhum fi tuğyanihim ya'mehun.
Asıl Allah Celle Celaluhu onlarla istihza etmekte, yani onların müminlere istihza edip onlarla güya alay etmelerinin hesabını onlardan soracaktır. Şimdilik sadece onlara belli bir zamana kadar mühlet vermektedir. Ama vakti geldiği zaman onların defterini dürecektir. فَمَا رَبِحَتْ تِجَارَتُهُمْ وَمَا كَانُوا مُهْتَدِينَ. O münafıkların ve münafıklarla işbirliği içerisinde olan bütün kafirlerin, içerideki ve dışarıdaki bütün münafıkların yapmış olduğu iş ve uğraşlar asla bir kazanç sağlamamıştır onlara. Evet. وَلَا تَحْسَبَنَّ اللّٰهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ اِنَّمَا يُؤَخِّرُهُمْ لِيَوْمٍ تَشْخَصُ ف۪يهِ الْأَبْصَارُ. Sakın Allah'ı zalimlerin yaptıklarından habersiz, haşa gafil sanma. Allah Celle Celaluhu onların cezalandırılmalarını gözlerin fal taşı gibi yerinden fırlayacağı, baka kalacağı güne ertelemektedir. Allah Celle Celaluhu hiçbir zalimin yaptığından haberdar değildir. Zalimlere belli bir zamana kadar mühlet verebilir. Onlar belli bir zamana kadar bir takım köşeleri tutabilirler. Sureta başarılıymış gibi görünebilirler. Bu sadece Allah Celle Celaluhu'nun onlara mühlet vermesi ve günahlarını daha da arttırmalarına imkan vermesi sebebiyledir. Ama vakti geldiği zaman onların hesaplarını dürecek, defterlerini dürecektir. Kardeşlerim, hani Allah'ın sopası yok ki başına vursun gibi bir söz söyler bizim büyüklerimiz. Evet, Allah Celle Celaluhu kötülüğü yapan insanın, nifakı, münafıklığı yapan insanın hemen o anda başına sopa indirmeyebilir. Ama o sopanın ineceği bir gün elbette gelecektir. Biz bu kısa zamanımızda neler gördük değil mi? Mesela diyelim ki yine bu küresel zalimlerin yakın zamanda devirmiş oldukları zalimlere bakalım. Örneğin bir Saddam Hüseyin'e bakalım. Örneğin bir Kaddafi'ye bakalım. Örneğin Tunus'taki işte Muhammed Salih ya da başka bir isim.
Yemen'deki zalimin yaşadıklarına bakalım. Bütün bu zalimler, tabii ki bu Esed ailesi vesaire de bunun içerisindedir. Hüsnü Mübarek ve onun öncesindeki birçok zalimler de bunun içerisindedir. Bunların hepsi geçmişte küresel zalimlerin kuklaları idi, kullandıkları insanlar idi. Ne oldu akıbetleri? Perişan oldular. Rezil ve rüsvay oldular. Kendi halklarına değil, dünya derin güçlerine dayandılar. Kendi koltuklarını ve saltanatlarını korumak için zannettiler ki o küresel zalimler Haçlı Siyonist İttifakı ebediyen onları koruyacak zannettiler. Ama öyle olmadı. O küresel zalimler belli bir zamana kadar sadece onları kullanıyordu. Ne zaman ki miadları doldu, kullanım süreleri doldu, onları tarihin çöpüne gönderdi, onun yerine başka kuklalar getirdiler. Şimdi dikkat ederseniz başrollerde bir tarafta Bin Zayed, bir tarafta Bin Salman denilen iki tane daha kukla var. Tabii onun gibi başka kuklalar da var. Bunlar bu küresel zalimlerin, küresel zalimler Yahudi, Hristiyan falan da değil. Biz onlara Haçlı Siyonist İttifakı diyoruz ya. Aslında onlar pagandırlar. Onlar dinsizdirler. Onlar kendilerini, kendilerini ilah üstü görmektedirler. Kainatın sahibi görmektedirler. Bütün insancıkların hepsini kendilerinin kölesi olarak görmektedirler. Virüs üretmeleri de, virüs için aşı üretmeleri de bundandır. Dijital bir dünyaya geçiş yapmak istiyorlar. Dijital para, dijital hayat. Bütün insanların hayatını kontrol altına almak, kısırlaştırmak, yedi buçuk milyar insanın sayısını bir milyara düşürmek vesaire vesaire. Bu onların planları. Başaracaklar mı? Allah bilir. Belli bir zamana kadar Allahu Teala onlara mühlet verebilir. Belli bir yere kadar başarmış gibi görünebilirler. Ama biraz önce okuduğumuz ayeti kerimenin ifade ettiği gibi vakti geldiği zaman Allah onlardan hesabı soracaktır. Kardeşlerim, okuduğum hadiste Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyuruyordu. Mümin beş tehlikeyle, beş düşmanla karşı karşıyadır. Birincisi haset eden mümin. İkincisi buğz eden münafık. Üçüncüsü onunla savaş halindeki kafir. Üçüncüsü onunla çatışma halindeki nefsi. Dördüncüsü, beşincisi ise Onu saptırmak için fırsat kollayan şeytandır der Efendimiz Aleyhisselam. Evet. Mu'minun yahsuduhu ve munafikun yubghiduhu ve kafirun yuharibuhu ve nefsun tunazi'uhu ve şeytanun yudilluhu. Beş tane düşmandan bahsediyor. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki kıyamet kopuncaya kadar müminlerin bu beş tane düşmanı vardır. Çok tehlikeli beş tane düşmanı vardır. Birincisi haset eden mümin. Subhanallah. Bu beş tane düşman, düşmandan üç tanesi gözle görülür, elle tutulur düşman. İnsan, bizim hem, hem cinsimiz, haset eden mümin, münafık ve kafir. İki tanesi de manevi düşman. Biri kendi bünyemizde taşıdığımız nefsimiz, öbürü de bizi saptırmak için her an pusuda olan, fırsat kollayan şeytan. Ama daha enteresanı nedir biliyor musunuz kardeşlerim? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam haset eden mümini birinci sıraya alıyor ve buğz eden münafıkı ikinci sıraya alıyor. Haset eden mümin, buğz eden münafık, ondan sonra sizinle savaş halindeki kafir diyor. Şu işe bak. bin dört yüz yıl önce, bin dört yüz elli yıl önce bu nebevi uyarı bizim bütün kaynaklarımızda mevcut. Peygamber aleyhisselam bizi uyarmış. Bakınız, sizin böyle düşmanlarınız hep vardır ve olacaktır. İşte kardeşlerim, on beş Temmuz darbesi, on beş Temmuz darbesinin öncesine baktığımız zaman işte bu buğz eden münafıklığı görmekteyiz. Kürsülerde, minberlerde ayet, hadis okuyup ağlayıp ağlatan o münafığı biliyorsunuz. Ve onun emrindeki sair münafıklar. Yüzümüze geldikleri zaman hizmet diyen, cemaat diyen, din diyen, iman diyen, Kur'an, sünnet diyen, C I A adına, Mossad adına dünyanın dört bir yanında çalışan ve bizden devşirildikleri çocuklarımıza Musab bin Umeyr diyen ama onları Amerika menfaatine, onları İsrail menfaatine kullanan bir nifak çetesi. altmış yıl boyunca ilmek ilmek bunun taşlarını döşemişler bunlar. Hani devletin kılcal damarlarına girmişler diyorlar ya. İşte kardeşlerim, paralel devlet çok tehlikeliydi. Çünkü bakınız, beş yıl geçmiş darbenin üzerinden altıncı yılın içerisindeyiz, hala temizleyebilmiş değiliz. Neden? Münafık, kripto, Adam oradan talimat gönderiyor kendi münafıklarına. Diyor ki açığa çıkmamak için gerekirse bana küfredin diyor. Bunu kuranlar da öyle münafıktır. Bakınız A B D sayısını bilmediğimiz kadar çok örgütler kurmuştur. Sadece Türkiye değil, dünyanın her bir yanında ama özellikle İslam aleminde. Kimisi sağcıdır, kimisi solcudur, kimisi dincidir, kimisi dinsizdir. Evet, DAEŞ ya da IŞİD neyin nesidir? Onun benzeri bir takım örgütler neyin nesidir? FETÖ de din iman diyordu, onlar da din iman diyor. Onlar başka türlü ümmetin altını oyuyorlar, öbürleri başka türlü ümmetin altını oyuyorlar. Bakınız, bizim ülkemizde soldan çarklı bütün örgütler hep kahrolsun Amerika derlerdi değil mi? Hep kahrolsun Amerika derlerdi. Ama o kahrolsun Amerika diyenler Amerika'nın bir numara uşaklarıymış. Şimdi daha açık, net bir şekilde ortada değil mi? Evet, bizim bir zamanlar bir İçişleri Bakanımız vardı, diyordu ki ben bakan oluncaya kadar bütün solcu örgütlerin Rusya tarafından fonlandığını zannederdim. Meğerse hepsi Amerika'danmış diyor. Adam kendine küfreden onlarca örgüt üretmiş. Bana küfredin ki benim adamım olduğunuz bilinmesin. İşte münafık çetenin başı da diyor ki bana küfredin ki kripto olduğunuz ortaya çıkmasın. Devam edin diyor, biz başaracağız demeye devam ediyorlar. Başaracaklar mı? Hayır. Eğer zalimler başarsaydı Firavun başarırdı. Eğer münafıklar başarsaydı Nemrut başar, başardı. Eğer kafirler başarsaydı Ebrehe'nin ordusu başarırdı. Eğer kafirler, müşrikler başarsaydı Ebu Cehiller, Ebu Lehebler, Utbe bin Muaytlar, Mekke müşrikleri başardı. Ama hepsi tarihin çöplüğündedir. El hakku ya'lu ve la yu'la aleyh. Hak hep üstündür, asla mağlup olmayacaktır. İman edenler, vatan için, din için, namus için, bayrak için, mukaddesat için meydanda olanlar, başarılı olanlar onlar olacaktır. Bunlar olacaktır. İllahil Fatiha.